Merhaba arkadaşlar, yeni videomla birlikte. Yine sizinle birlikte bomba bir videoya karşınızdayım. Uzun süredir bana ablacım Lego'dan evler kur, Lego'dan evler kur diye söyleyen çok kişimiz vardı. Ben de Lego'dan ev kurdum şu an, malzemeleri o tarafta. Onlardan kullanacağım ve bir eve dönüştüreceğim. Abim de oyunda bir sıkıntı çıktığı için üflüyor. O yüzden onu arada sırada sesini duyabilirsiniz. Abi arkadaşlarımıza el sallayacak mısın? El sallamak istiyor musun?
Nasıl tutuyor ya?
<laughs> Siz dinlemeyin arkadaşlar. Hadi şimdi geçelim evimizi yapmaya. Evet. Evimizi şöyle bir göstereyim ben size. Bakın böyle bir ev. Camları açılabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Bunun da aynı. Böyle açılabiliyor. İnandırı yani ben şaka demiyorum arkadaşlar. Kapı da açılıyor böyle. Durun bir dakika, nereden açılıyor bu kapı? Kapı da böyle açılıyor. Ve şimdi içeriği göstereceğim. İçerisinde böyle küçük bir çiçek var. Ve bir de suyu var yanında beslemek için. He, bir de toprağı neredeydi onun? Toprağının burada olması lazım arkadaşlar. Toprağını hep ben buraya koyarım. Toprağı. Ha. Toprakları buldum. Nerede bu toprağın? Heh. Bir sürü toprağımız var zaten. Ben buraya hep topraklar atarım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle böyle topraklar. Bunlar işte hayvanımız için şey olmuştur. Ve bunlar Lego'dan yapıldığı için bunları her yere yani arkadaşlar koyabiliyoruz. Kamera gibi olur düşündüm ben arkadaşlar. Arkadaşıma takıldı bu şarkı arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu size en son göstereceğim şeye bayılacaksınız.
En göstereceğim şey yani öyle bir güzel ki yani ben bile bayıldım şu an. Şimdi bakın gösteriyorum. Ama mükemmel şey değil. Ona en son dediğim gibi. Bakın böyle bir koltuk yaptım ben. İçinde de böyle insan oturuyor. İnsanı oturturum. İnsanlar Lego'dan olduğu için bakın arkadaşlar mesela bu çıktı. Çünkü Lego'dan olduğu için çıktı. <laughs> Evet. Evet. Birleştim. İnsanlar Lego'dan bu sandalye Lego'dan olduğu için hiç düşmüyorlar bakın. O yüzden. Ve diğer komşumuzun sandalyesi ve kendisi bakın. O da yine düşmüyor. Çünkü Lego'dan o da. Sandalyesi de öyle. Gitti. Gitti kulaklık gitti. Gitti kulaklık gitti. Allah'tan hızlı yetiştim ama. Ben kendim atmadım. Sadece dirseğim çarptı. Dirseğim çarptı. Sadece. Çorabı boş ver. Bunu şimdi ben arkadaşlar kulaklık düştü. Yanlış bir hata, yanlış bir hata. Kulaklık düştü. <laughs> Ne? Biliyordum. Evet. <laughs> Bu nasıl bir şey arkadaş? Bu sefer de masaya çarptı elim arkadaşlar. Size göstereceğim. O efsane şey hala burada duruyor bakın. Orada kenarda görmüyorsunuz siz. Durun ben şimdi onun şeyini kapatayım da. Tamam.